AKINSOFT WOLVOX Otel programında tanımlamalar. Programı kullanabilmek için ilk yapmamız gereken yetkili oda tanımları alanında yer alan oda kayıtları, oda tipi kayıtları, yatak tipi tanımları, blok tanımları, oda manzara tanımlarını tanımlamak olacaktır. Oda kayıtları alanında yer alan oda numarasını belirledikten sonra oda tipimizi seçebilir veya yeni bir oda tipi tanımlayabiliriz. Yatak tipi seçimi yapılabilir veya yeni bir yatak tipi tanımı tanımlanabilir. Blok otelimizde var ise yeni bir blok tanımı yaparak ilgili alandan blok tanımı yaptıktan sonra yine seçim yapılabilir. Odamızın kaçıncı katta bulunduğunu belirledikten sonra var ise manzara tipimiz seçim yapılabilir veya yeni bir kayıt oluşturulabilir. Odamızdaki telefon dahili numarası var ise belirtilebilir. Odanın şu anki temizlik veya kirlilik durumu yine aynı alandan belirlenebilmektedir. İlgili odayla hangi personel ilgileniyorsa yine seçim yapılabilir. Belirlemiş olduğumuz odada ekstra bir açıklama gerektiren durum var ise ilgili alandan doldurulup kaydet butonu kullanılarak kaydın tamamlanması gerekmektedir. Yukarıda yer alan hızlı oda kayıt sekmesinde ise odamızın başlangıç numarasını, bitiş numarasını belirleyerek hangi blokta yer alıyor, hangi katta yer alıyor, oda tipi, yatak tipi, manzara tipi ve kişi sayısını belirleyerek toplu bir şekilde belirleyeceğimiz oda aralığının eklenmesini sağlayacaktır. Daha önce kaydettiğimiz bir odayı kopyalayarak üzerinde değişiklik yaparak yeni bir oda kaydı da mümkündür. Yukarıda yer alan arıza alanından ise odanın arıza başlama, arıza bitiş tarihleri arasında rezervasyona kapalı olmasını sağlayacaktır. Kaydetmiş olduğunuz oda ile ilgili herhangi bir resim veya dosya var ise resimler alanından da ekleyebilirsiniz.